Bunu geçen hafta ben Amerika'ya gönderdim. Bir hafta sonra yeseniz daha da güzelleşir, hiç bozulma olmaz.
Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Denizli'deyim ve Denizli'de Antalyalı bir mekanın önündeyim. Çok eski tarihlerde Denizli'ye göç etmiş. Yani şu anda işletmeci altıncı kuşak olması gerekiyor. Yanlış ol- biliyor olabilirim. Şimdi içeride bizi bekliyor. Güzel video çekeceğiz. Aslında Tavas'ta ilk şubeleri. Buraya Denizli merkezi de açtıklarını öğrendim. Ve harika bir YouTube videosu çekmek istedim sizler için. Hadi gelin bu lezzetli ve güzel videomuzu hep birlikte başlayalım. Elmalı Pide'de içeriye girdik. Mehmet'le birlikteyiz. Mehmet'ciğim kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Elmalı Pide'nin şöyle hikayesini bir dinlemek istiyorum. Galiba sen altıncı kuşaksın.
Ben altıncı kuşak işletmesiyim Elmalı Pide'nin. Ee, şu an Denizli'ye bir atılım yaptık. Ee, paket servis olarak iş yerimizi açtık ama içeride altı yedi sekiz masamız var.
Hiç masa atmayı düşünmüyordunuz.
Düşünmüyorduk. Ee, konseptimiz dışına çıktık diyebilirim yoğun rağbetler üzerine.
Evet.
Ee, beklenti gerçekten çok güzeldi. Ee, beklentimin üstünde oldu. Önümüzdeki günlerde farklı hedeflerimiz var.
Denizli merkezde büyük bir yer düşünüyoruz inşallah.
Evet, mutlaka düşünüyorum. Ee, Elmalı isminin de böyle geçmişine böyle değinmek olursa bin dokuz yüz, şey bin sekiz yüz otuz yedi yılında, otuz altı yılında dedemin dedesinin babası Antalya'nın Elmalı ilçesinde pehlivan.
Evet. Hay maşallah. Oray pehlivanlarla ünlüdür.
O zamanlar evet evet e, o zamanlar e, pehlivanken karşıdaki bir rakibinin boynunda bir kemik kırılıyor. altı ay yaşıyor, altı ay sonra vefat ediyor kendisi, Allah rahmet eylesin. Ondan sonra da köyün ileri gelen ağaları toparlanıyorlar. Dedemgili bu meskeni terk et cezası veriyorlar. Oradan Denizli'nin Tavas ilçesine geliyoruz.
O.
Sonrasında soyadı kanunu çıkıyor. Elmalılı soy ismini bize veriyorlar.
Vay maşallah.
O zamandan bu yana fırıncılıkla uğraşıyoruz. iki yüz yıllık e, pideciyiz. Belki iki yüz yıl önce pide yokmuştur ama ekmek, fırın bir şeyler uğraşıyorlarmıştır. Biz de bu mesleği ne kadar ileri götürebilirsek bizim için o kadar da iyidir.
Evet.
Söyleyeceklerim e, bu kadar.
Bu kadar.
Önemli olan lezzet tatmak.
Tamam o zaman kelimeler bitsin, lezzetler konuşsun.
Aynen öyle.
Hadi tezgahın başına geç, bize neler yapacaksın göster bakalım hünerlerini.
Hemen. Hemen geçelim abi.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın efendim, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun ustam?
Tahinli pide, içli dışlı tahinli.
Tahin mi? Tahin dediğin zaman beni benim on ikiden vuruyorsun. Tahin aşığı bir adamım ben. Bütün takipçilerim de bilir. Mehmet'im ne yiyeceğiz Mehmet'im?
Abi içli dışlı, tahinli, ballı, cevizli.
İçli dışlı tahinli ballı cevizli.
Ballı cevizli.
Bu ne?
İçli dışlı ballı cevizli.
Baba bu nedir ya? Sizde çeşitler de farklı.
Abi e, bunun mucidi e, benim babam buluyor bunu ama nasıl buluyor onu da anlatayım. Kısa bir özet geçeceğim.
Evet.
E, doksan sekiz doksan yedi yılında Deniz Baykal bizim dükkana geliyor.
Evet.
Ben yemek yemeyeceğim. Ben diyor ki e, yoğurt verin bana, bir de üstüne bal dökün, yoğurtlu bal yiyeceğim ben diyor. E, bizimkiler şaşırıyor.
Evet.
Hemen e, bir şeyden, şarküteriden oradan bir bal getirtiyorlar.
Yoğurdun üstüne balı döküyorlar. Deniz Baykal yoğurdu yiyip gidiyor. Ballı yoğurdu yiyip gidiyor. Sonra bir kavanoz bal kalıyor bizim orada. Biz tayini yapıyoruz. İçli dışlı tayini şekerli yapılır. Eski usul diye geçer.
Evet.
Babam diyor ki ya bal getirdik ama bu bal burada kaldı. Bir de bal dökelim deneyelim diyorlar.
Hı hı.
doksan yedi şey. Ya doksan yedi ya seksen yedi, yanlış olmasın. Benim şeyim yetmiyor hafıza o kadar.
Evet.
Ee, ondan sonra tayının üstüne bal döküyorlar. Bir de üzerine ceviz döküyorlar. Çok güzel oluyor. Beğeniyorlar. Elemanlarla beraber yiyorlar. Misafirimizin bir tanesi geliyor. Ben içli dışlı şekerli götüreceğim. Babam da diyor ki biz geçen gün ballı yedik. Bir de ballı deneyin. Adam ballı yiyor, sonra da patlıyor gidiyor. Şimdi Türkiye'nin her yerinde bu ballı tayini cevizi satılıyor ama bunun patenti bizde.
Süper abi. Şu değil mi yapılan?
Evet efendim.
Evet, bu yapılan abi.
Bu içi böyle yapıldı.
Evet.
Böyle ilk önce hamurun içinde ne var? Tahin var değil mi bunun içinde?
Tahin.
Tahin var.
Çok gizli bir sır vereyim ama bu yayınlanmasa sevinirim. İçinde çok az da olsa pekmez var.
Ha, tatlandırmak için.
Tabii ki de.
Süper. Evet, şimdi yapalım. Hadi bakalım.
Hemen yapalım.
Mehmet ocağın başına geçti. Altıncı kuşak. Tezgahın başında. Hay maşallah, Allah uzun ömürler versin inşallah.
Amin cümlemize.
Kuşaktan kuşağa bu işi sürdürmeniz ve devam etmenizi isterim. Senden sonra da ayarlayacaksın değil mi kuşak?
Ee, biz üç kardeşiz. Üç kardeşimiz de hala pidecilik yapıyoruz.
Süper.
Birimiz Tavas'ta, birimiz burada yetişiyor.
Hı.
E, yetiştikten sonra ben de artık büyük yere kendim geçerim. Kardeşim burada kalır.
İyi, süper.
İşimizin tabii her işin başında olacaksın.
Çekirdekten yetişiyoruz.
Her zaman öyle olması gerekiyor. Tayinli hemen açılacaksa, dinlenmeyecekse bunu rahat ve e, serbest dolamak gerekir.
Evet.
Hemen açılacağı için. Yoksa böyle dinlenmeye alacaksanız e, şu şekilde sık dolanır ki hamur kendini kaybetmesin.
Hı hı. Tamam, süper. Sendeyiz ustam. Sen nasıl diyorsan öyle.
Şimdi e, hemen direkt tayini mi yiyeceğiz yoksa ilk önce yumurtalı peynirli?
Abi senin normal pidelerin hepsini yap. Sen neyse yani hepsini derken çeşidin çok fazlaysa da yapma yani.
Tamam, o zaman bunu ben bunu dinlenmeye alıyorum.
Tamam.
İlk önce e, yağlı peynirli dediğimiz e, yağlı peynirli dediğimiz tavasın e, şeyi var, kahvaltısı vardır.
Evet.
İlk önce ondan başlıyorum ben hemen.
Tamam, süper.
E, bu arada biz e, hamurlarımız yumuşak olur. Kesinlikle merdane kullanmayız. Elde açılır hamurlarımız. Zaten e, Denizli bilir bizi.
Hı hı.
Bu lavaş ekmektir. Bu içeriye atılır, pişer. Piştikten sonra üzerine tereyağı ve çökelek peyniri. Başka bir şey konmaz. Bu kahvaltı olarak geçer.
Oo. Bu direkt böyle fırına atılıyor.
Direkt böyle fırına atılır.
Hmm, çok güzel. Onu attık fırına.
Bunun hayranı çoktur. Herkes bilmez.
Biz de hayran olacağız o zaman onun desene.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Şimdiki ne yapıyoruz?
Abi şimdi yumurtalı peynirli yap vereceğim bir tane.
Süper.
Bunun içine böyle çok az bir peynir dökülür. Çok fazla olmaması şartıyla. O da yumurtayı tutsun diye.
Evet. Böyle dağıttık.
Evet, aynen o şekilde.
Normal ekmeğimiz çıktı. Tereyağını attık. Evet. Allah Allah. Abi bu tereyağı sürdükten sonra bu kötü olur mu ya? Sen yumurtalıyı yolla fırına abi.
Yolluyorum abi yumurtalı fırına.
Yolla abi. Ya bunun kötü olma ihtimali.
O da içeride.
Bunu böyle bile yiyebilirsin ya. Peynire bile gerek yok. Peynirimiz geliyor. İyice yağımızı buladık. Oh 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 oh. O baba amma yağ sürdünüz ya. Adam ölür bunda ya.
Yağlı peynir.
Adı yağlı peynirli.
Adı yağlı peynirli olduğundan.
Evet.
Süper. Maşallah maşallah. Ha, bu şekilde servis ediliyor.
Abi,
Evet, şu şekilde.
Bu şekilde servis ediliyor. Ha, bildiğin gözleme gibi, börek gibi aslında.
abi şunu çekiyor musun?
Bu nedir?
Bu e, kıymalımız ama bunun harcı farklıdır.
Kıymalımız. Ne var farkımız?
Şimdi onu da söyleyince ballı cevizli herkes yapıyor. Bunu da yapmasınlar diye bunun harcının içindekini söylemeyeceğim çok fazla.
Söylemeyeceğim. İyi hadi bakalım. Lezzetini ben yerken belki söyleyebilirim.
Ya önemli olan e, domates, biber, e, maydanoz oranını güzel koymak. Biz fazla soğan koymayız içine.
Ha, bizim e, harç şeyimiz, gramajımız farklı.
Heh. Harç, e, gramajımız özellikle e, ağırlıklı et olur. Kesinlikle içine e, kimyon, karabiber, baharat hiçbir şekilde koymayız.
Tamam.
Sadece e, kendi kasaplarımızdan, e, kendimize uygun bir şekilde söylediğimiz yerlerden kıymamız gelir.
Süper.
Hasan Bey, güveci ne zaman sürmüştünüz?
Pişti mi? Allah Allah.
Bu yumurtalı peynirli.
Ne güzel görünüyor ya. Vallahi harika. Evet. Yağlıyoruz. Burada yağ bol ya. Her şeye sürülüyor maşallah. Sür abi, sür sür sür. Evet. Hay maşallah. Ne güzel oldu. Şöyle peynirimizi de atıyoruz üzerine galiba. Oho maşallah. Tekrar yağ. <laughs> Yine yağ, yine yağ. Vallahi helal olsun. Kalpten gideceğiz ha bu kadar yağ. Şimdi şöyle fırınımızın içini de görelim. Gerçek odun ateşinde pişiyor arkadaşlar pidelerimiz. Bunu da göstermek istedim. Şu arkadaki kazanın içinde ne pişiyor?
Onu söylemedim, o sürpriz birazdan çıkacak.
Şaka yapıyorsun.
Evet, o zaten bambaşka bir şey.
Fırının başına gelmesek belki de söylemeyecektin ha Mehmet.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim ama.
Söyleyecek miydin? Fırının başında gördük diye mi yoksa?
Yok yok.
<laughs>
Çıkmadığı için şey olmasın diye.
Öyle mi?
Tılsım bozulmasın diye.
Tamam mı? İyi hadi bakalım.
Yağ alalım abi oradan. Bu da bu, bu güvecin yanında verdiğimiz boş pidemiz.
Bu ne?
Çift hamurdan dört yüz gramdan oluşur. Üzeri kızarması için e, yağ sürülebilir, su konulabilir.
Evet.
Hepsi olabilir.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Tahinliye geçelim. Endekinden sonra.
Babam bana oku dedi. Ya çocukken yutmuşuz onun tozunu biz. Çıkamadık bu işin içinden, yapamadık.
Çıkamazsın. Yapamazsın başka iş. Bu iş öyle bir hastalıktır ki damara girdiği zaman bırakmaz adamı.
Vallahi öyle. Vallahi öyle.
Şimdi tahinli hamurumuzu başladık yapmaya. Bu şekilde açıyoruz elle.
Evet, bu şekilde elle açılır. Ee, tabii yeni yaptığımız için dinlenmeye biraz şey yaptı.
Evet.
Biraz daha dinlensin. Çünkü hamur çekiyor.
Tamam, biraz sonra devam edelim. Biz pidelerimizi yapalım. Biraz sonra devam edelim. Geldi yine. Bu ne?
Kuşbaşı kaşarlı.
Kuşbaşı kaşarlı.
Evet.
Ya bu tamam güzel de şu pimi çekelim mi artık? He? Oldu mu orası?
Benden günah, benden günah gitti.
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi gitti.
Çok meraklanıyorum şu an ya. Bu nedir abi? Tabak, boş tabak geldi. Sen bana yemek göstereceğim dedin. Boş tabağı gösterdin.
O da şimdi, o da şimdi geliyor.
<laughs> Öyle mi? Allah! Pimi çek, bombaya at. Bu ne ya?
Bu e, Tavas'ın e, besi kuzularından olan kuzu güveci.
Evet. Kuzu güveci.
Evet.
Bakır kazanda pişiyor. Ve güveç... Oo baba ne yaptın? Ne yaptın sen ya? Allah Allah. Allah Allah. Şöyle bakar mısınız ya? Ya yeter yeter. Vallahi işkence çektim, yeter. Yeter abi. Başladık tahinliği yapmaya. Döv bakalım. Döv. Kaç yaşından beri vuruyorsun bunu?
E, doksan üç doğumluyum. E, yaklaşık iki binli yıllardan beri dükkanın içinde gezerim. Tabii en çok ezilen ben olurum. Her zaman babam bana kızardı. Senden kan çıkmadıkça elin adamından ter çıkmazlar. Çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyim.
Vay arkadaş ya.
Bulaşık yıkadım. Yerleri süpürdüm, paspas çektim. Gecemiz gündüzümüz olmadı.
Harika vallahi.
Ki bunun hepsinin bir karşılığı oluyor. Hayatta bir tecrübe oluyor hepsi de.
Ballı cevizli içlik neydi adı?
İçli dışlı tahinli ballı cevizli.
Vay. Geliyorum fırına.
Bekliyorum.
Geliyorum fırına. Yağ mı süreceğiz ona bir de?
Hayır abi. Bu çıktık, çıktıktan sonra artık.
Hiçbir şey yok mu? Çıktıktan sonra hadi bakalım. Gönder fırına. Hop. Hadi bakalım. Bekliyoruz.
İki dakikaya geliyorum ben de.
Hazır mı usta?
Hazır efendim, çıkıyor.
Getir baba. Getir baba tahinli. Tahine olan sevdamız bizi yollara düşürdü. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız ya? Allah.
Bunu baklava dilimli şekilde keseriz.
Evet.
Bu karede kesilir de önemli olan baklava dilimi daha güzel olur her zaman.
Görsel şöyle.
Tabii ki de.
Her zaman sunum önemlidir. Evet. Evet. Hop. Antalya'da da oldu aynı yangın.
Aynen.
Mahvetti bizi.
Ben zaten seni takip ettim abi o zaman sürekli.
Evet. Oh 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 oh. Balı balı gömdük.
İşte tahinli, ballı, cevizli abi.
Ühü. La bunu soğuttuğun zaman da memlekete bile götür ya bunu. Bir şey söyleyeyim, buna kaymak da koysan güzel olmaz mı aslında?
Kaymak da güzel olur ama günümüzde artık e, her şey fabrikasyon olduğu için sağlam bir orijinal mandıra kaymağı bulamadık. Ama bunu tedarikçilerimizle, tedarikçilerimizle konuşuyoruz.
Ha, çok yakışır aslında ama.
En kısa sürede kaymak olayını çözeceğiz inşallah.
Bence de çok güzel olur. Çok yakışır.
Şöyle bir şey de var. E, şunu da ekelim.
Evet.
Antep fıstığı istenirse.
İstenirse Antep fıstığı da yapılıyor. Çok güzel. Vallahi süper.
Bunu geçen hafta ben Amerika'ya gönderdim. Amerika'da e, abimiz buraya Denizli'ye, tekstile alışverişe gelmiş. Giderken tahini burada yedi, çok beğendi. Bir de kızlarına götürdü. Hatta Amerika'dan bize fotoğraf attı. Bir hafta sonra yedik, hala da güzel diye. Ben de garantisini veriyorum.
Ha.
Bir hafta sonra yeseniz daha da güzelleşir. Hiç bozulma olmaz.
Buzluğa at, bir sene sonra çıkar, ısıt ye.
Isıt ye. Zaten ben Türkiye'nin her yerine kargo yapıyoruz. Genellikle ballı cevizi kargoluyoruz.
Hı hı.
E, bir hafta sonra yeseniz bozulmaz. Ürünlerimizin arkasındayız.
Süper. Hadi masaya geçelim Mehmet.
Haydi.
Yeter vallahi billahi öldürdün beni ya. Tatlı tatlı da anlatıyorum Mehmet.
Abi şunu, şunları bir ısıtalım.
Öyle böyle değil yani.
Hasan.
İşte geldik en keyifli ana. Şimdi tadım zamanı.
Evet.
Mehmet'im anlattın öyle tatlı tatlı. Konuştum bol keseden. <laughs> Şimdi bakacağız. Hangisinden başlayalım?
Yağlı peynirli, yumurtalı peynirli, evet.
Kahvaltılık buydu değil mi? Bu yağlı peynirli.
Bunlar en başta başlar.
Abi şöyle göstereyim. Bakın. İçini bol doldurdu. Biraz önce yapılırken gördünüz zaten. Şöyle alıyorum. Abi hemen. Ben tek başıma yemem. Sevmem öyle yemeği.
Hemen ben de şu kenardan alayım.
Hmm.
Nasıl?
Ersin yesene. Sen niye yemiyorsun?
Vallahi kahvaltı yapmamıştım, iyi oldu.
Da damarlar tıkanır ya.
Hmm. Tereyağı. Tam yörük işi olmuş bu.
Hmm.
Peynir. Böyle biz dürüm yaparız böyle yufka ekmekle arkadaşlar. Bir de onu andırıyor.
Aynen zaten öyle yani. Tavas'ta Deniz'de bunu yapan yok. Yani herkes bilmez.
An, an, annem gibi ekmek yaparken yufka ekmek yaparlar bizim köylerde hala yapılır. Ekmek yaparken yanlarına varırdık çocuğuken top oynar top oynar varırdık. Ana bana bir topa yap ver derdik. Hemen böyle peynir tereyağı dürüveri verirlerdi. Vallahi çocukluğuma gittim. Direkt aklıma bu geldi. Muhteşem. Hmm. İnan kahvaltıda sabah açık mı burası?
Sabah zaten en çok bundan satıyoruz.
Kaçta açıyorsunuz?
Abi sekiz buçuk dokuzda başlıyoruz. Ee, tabii öğlene kadar bu satılıyor. Öğleden sonra yumurtalı peynirliğe geçiyorlar. bir iki kıymalı kuşbaşı kaşarlı. Akşama doğru da ve hep kuşbaşı kaşarlı kıymalı ağırlıklı devam ediyor.
Hı hı.
Zaten bizim Tavas'taki fırınımız yüz elli yıllık aktif fırın. yüz elli yıldan beri çalışıyor, hiç bozulmadı.
Oradaki fırın.
Tavas merkezde olan. Bir de ana yol üstünde olan var.
Hı hı.
Bir de ben Denizli'ye e, paket servis ağırlıklı bir ekspres olarak, Elmalı Ekspres olarak geldim.
Burayı paket servisi olarak açıyorlar. Çok fazla talep geliyor. Buraya sonradan masa atmaya başlıyor. Sadece paket için açılıyor aslında pandemi döneminde.
Evet.
Şu anda e, Denizli'de büyük bir yer düşünülüyor. Önümüzdeki günlerde muhtemelen e, temellerini atmaya başlayacak. Çünkü Denizli Tavas'ta Elmallı Pide çok meşhur arkadaşlar. Yani zaten Denizli'ye gelirken bana birçok mesaj geldi. Elmalı pideye git, Elmalı pideye git. Mehmet'le de biz önceden tanışırız da öyle lezzetlerini de çok iyi bilirim.
Evet, evet, evet.
Mehmet bir de şundan götüreyim ben.
Kuşbaşı kaşarlı.
Kuşbaşı kaşarlı. Şöyle göstereyim. İçi bol. Hı hı. Burada hamuru biraz kalın arkadaşlar. Yani kalın hamuru seviyor ama kalın olmasına rağmen bir çıtır lezzeti var. Yani hamurun lezzeti çok güzel. Ben normalde ince çıtır hamurlu pideyi çok seviyorum. Fakat Denizli bölgesinde bu bölgede kalın hamurlu bu şekilde biraz hafif kalın yapılıyor. Burasının pidesi de çok güzel. Kendine özgü bir, gerçekten hamurunuz çok kaliteli. Bu undan kullandığınız undan kaynaklanıyor muhtemelen.
Tabii. Ben zaten e, Nazilli, Aydın, Yenipazar bütün pidecileri gezerim. E, tabii ki mesleki şey olaraktan her pideci nereye gidersen pide yerim ben. E, bakarım nasıl, ince mi, kalın mı, çıtır mı yapıyorlar, kıyma harcı nasıl, ne koyuyorlar.
Hı hı.
Hepsinden bir şeyler öğreniyor insan.
Ya şöyle, kimileri ince sever, kimileri kalın sever.
Aynen öyle.
Çoğu mesela kalın yumuşak, ee, çoğu da ince çıtır.
İnce ama ince çıtırın şöyle bir handikapı var. İnce çıtırı e, ilk çıktığı yirmi dakika içinde yedin yedin yemedikten sonra yarım saat sonra bile yenmez.
Tabii tabii, o onun şeyi öyle.
Ama benim bu pide bir hafta sonra yumuşaklığı kaybolmaz. E, tavada, yani eskilerden annelerimiz dediği dığanda ısıtıp yenilebilir.
Hı hı.
Mi-, mikrodalga tavsiye etmiyoruz.
Mikrodalgada değil ama. Öyle bir hataya düşebiliyorlar.
Mikrodalgada yine sertleşme yapar.
Hı hı.
Şimdi fiyatları alalım Mehmet'im.
Abi e, kıymalı otuz lira, yumurtalı peynirli yirmi beş, kuşbaşı kaşarlı kırk, güvecimiz elli lira, yağlı peynirlimiz yirmi lira abi.
Hı hı. Sıra geldi benim için en önemli ana.
Abi biz buna değer biçmiyoruz. E, müşterilerimize diyoruz ki kaç para verebilirsiniz?
Evet.
Bunun bir değeri yok bizim için ama fiyat olarak da altmış T L satıyoruz. Antepli, cevizli, ballı cevizli.
Hmm. Ya benim tahin olsun zaten, bir şey olmasına gerek yok çünkü. Şu anki yerimiz neresi?
Abi burası Karaman Mahallesi diye geçiyor.
Hı hı.
Burayı açmaktaki amacımız da ben Denizli haritasını önüme açtım.
Hı hı.
Denizli'nin göbeği neresidir biz? Her yere nasıl yakın gidebiliriz diye. Haritayı açtığımda Karaman Mahallesi'ni açmam gerektiğini öğrendim.
Hı hı.
Çünkü e, Yenişehir yukarıda, Doktorlar Caddesi aşağıda, e, çalışan kesim yine aşağıda. E, yukarıda toplu konutlar var. Yukarıya açarsam aşağıya paket veremeyeceğim.
Hı hı.
Aşağı açarsam yukarıya paket veremeyeceğim. Ben dedim her eve girmek istiyorum. Ondan dolayı e, hem de bu iş ekip işi olduğu için paket olarak girelim, ekibimizi kuralım, insanların karşısına tam çıkalım diye küçükten başlayalım dedik biz. Bir de işletme kendi öz kaynaklarıyla, öz sermayesiyle büyüsün istedim.
Süper. Güzel olmuş. Süper süper olmuş ama ben sizi Antalya'da görmek isterim. Denizde bir dünya pideci var kardeşim.
Ya inşallah ne demek?
Mehmet'im ne işin var senin? Kardeşin de var.
Ha, var da
Sen eskiden o bin sekiz yüz elli yılında bunu sürmüşler bunları ya şimdi. Öyle olmaz böyle olur diye siz Mehteran'la Antalya'ya bir giriş yapın.
üstü. İnşallah yapın. Neden olmasın?
Vallahi güzel olur yani.
Güzel olur.
Vallahi Antalya'da muhteşem olur. Bak ben sana söyleyeyim.
İnşallah.
Denizli'de çünkü pideci çok. Güzel yapan da çok. Sen Antalya'da çok az. Gel orada dünyaya açılalım.
Ya e, ben de öyle düşündüm. Şubeleşelim, e, yapalım dedim babam bile. Dedem çok önemli bir şey söyledi. Bir koltukta iki karpuz olmaz.
Hı hı. Kardeş çok fazla.
İşin, işin varsa başında, tekten varsa kıçında derler öyle.
Aynen.
Dedem öyle dedi. Biz de korkuyoruz yani takip edemezsek, yönetemezsek.
Doğru.
Çünkü bir isim var, bir marka var. Buraya kadar getirdik ama yıkmak iki günlük.
Hı hı. Arkadaşlar çok güzel bir pide önerisinde bulundum sizlere. Yani ben zaten daha önce geldim. Lezzetlerini çok çok iyi biliyorum.
Evet.
Ee, Mehmet'le daha önceden tanışıyoruz. Denizli'ye, Tavas'a yolunuz düşerse Tavas merkezde ve Tavas çevre yolunda şubeleri var. Denizli merkezde de var artık. Burası daha yeni açıldı. Bu lezzetlerin kesinlikle tadına bakmanızı istiyorum. İşini aşkla yapan, severek yapan bir işletme burası. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.